Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Isparta'daki Umum Risale-i Nur talebeleri namına Ramazan tebriki münasebetiyle yazılmış ve on üç fıkra ile tadil edilmiş bir, bir mektuptur. Bismi Subhanahu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Ey alemi İslam'ın dünya ve ahirette selameti için Kur'an'ın feyziyle ve Risale-i Nur'un hakikatiyle ve sadık şakirtlerin himmetiyle mübarek gözlerinden yaş yerine kan akıtan ve ey fitne-i ahir zamanın şu dağdağlı ve fırtınalı zamanında Hazreti Eyüp aleyhisselamdan ziyade hastalıklara, dertlere giriftar olan ve Kur'an'ın nuru ile ve Risale-i Nur'un bürhanları ile ve şakirtlerinin gayretiyle alemi İslam'ın maddi ve manevi hastalıklarını Hakim-i Lok- Hakim-i Lokman gibi tedaviye çalışan ve ey mübarek ellerinde mevcut olan nur parçalarının hak ve hakikat olduğunu Kur'an'ın otuz üç ayetiyle ve kerameti Aleviye ve Gavsiye ile ispat eden ve ey kendisi hasta ve ihtiyar ve zayıf ve gayet acınacak bir halde olduğuna göre herkesten ziyade el alem-i İslam'a can feda eder derecesinde acıyarak kendine fenalık etmek isteyenlere Kur'an'ın hakikatiyle ve Risale-i Nur'un hüccetleriyle, nur talebelerinin sadı- sadakatleriyle hayırlı dualar ve iyilik etmek ile karşılayan ve yazdığı mühim eserlerinden Ayetül Kübra'nın tabıyla kendi zatına ve talebelerine giren musibette hapishanelere düşen ve o zindanları Kur'an'ın irşadıyla ve Risale-i Nur'un dersiyle ve şakirtlerin iştiyakı ile bir medrese-i Yusufiye'ye çeviren ve bir dershane yapan ve içimizde bulunan cahil olanların hepsini Kur'an'ı o dershanede hatmettirerek çıkaran ve o musibette Kur'an'ın kuvve-i kutsiyesiyle ve Risale-i Nur'un tesellisiyle ve kardeşlerin tahammülleriyle ihtiyar ve zayıf olduğu halde bütün ağırlıklarımızı ve yüklerimizi üzerine alan ve yazdığı meyve ve müdafaaname risaleleriyle Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın icazıyla ve Risale-i Nur'un kuvvetli bürhanlarıyla ve şakirtlerin ihlası ile izni ilahiyle o zindan kapılarını açtırıp beraat kazandıran ve o ve o günde bize ve alemi İslam'a bayram yaptıran ve hakikaten Risale-i Nur'ları nurun ala nur olduğunu ispat ederek kıyamete kadar serbest okunup ve yazılmasına hak kazandıran ve alem-i İslam'ın Kur'an-ı Azimüşşan'ın gıdâ-i kutsisiyle ve nurun uhrevi taamıyla ve şakirtlerinin iştihasıyla ekmek, su ve hava gibi bu nurlara pek çok ihtiyacı olduğunu ve bu nurları okuyup yazanlardan binler kişi imanla kabre girdiğini ispat eden ve kendisine mensup talebelerini hiçbir yerde mağlup ve mahcup etmeyen Ve el yevm Kur'an'ın semavi dersleriyle ve Risale-i Nur'un esasatıyla ve şakirtlerinin zekavetleriyle ve meyvenin onuncu ve on birinci mesele ve çiçekleriyle firak ateşiyle, ateşiyle gece gündüz yanan kalplerimizi ab-ı hayat ve şarab-ı Kevser gibi o mübarek mesele ve çiçekler ile kalplerimizin ateşini söndürüp sürur ve feraha sevk eden ve ey alemin Kur'an-ı Azimüşşan'ın kat'i vaadiyle ve tehdidiyle ve Risale-i Nur'un keşfi kat'isiyle ve mer merhum şakirtlerinin müşahedesiyle ve onlardaki keşfel kubur sahiplerinin görülmesiyle en çok korktuğu ölümü ehli iman için idam-ı ebediden kurtarıp bir terhis tezkeresine çeviren ve alem-i nura gitmek için güzel bir yolculuk olduğunu ispat eden ve kafir ve münafıklar için idam-ı ebedi olduğunu bildiren Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın bin mucizat Ahmediye aleyhissalatü vesselam ve kırk veçhi icazının tasdiki altında ihbarat-ı kat'iyesiyle ondan çıkan Risale-i Nur'un en muannid düşmanlarını mağlup eden hüccetleriyle ve, ve nur şakirtlerinin çok emmarelerin ve tecrübelerin ve kanaat ve kanaatlarının teslimiyle o korkunç, karanlık, soğuk ve dar kabri ehli iman için cennet çukurundan bir çukur ve cennet bahçesinin bir kapısı olduğunu ispat eden ve kafir ve münafık ve kafir ve münafık zındıklar için cehennem çukurundan yılan ve akreplerle dolu bir çukur olduğunu ispat eden ve oraya gelecek olan Münker Nekir isminde melaikeleri ehli hak ve hakikat yolunda gidenler için birer munis arkadaş yapan ve Risale-i Nur'un şakirtlerini talebe-i ulum sınıfına dahil edip Münker Nekir suallerine Risale-i Nur ile cevap verdiklerini merhum kahraman şehit Hafız Ali'nin vefatıyla keşfeden ve hayatta bulunanlarımızın da yine Risale-i Nur ile cevap verme, vermemizi rahmet-i ilahiyeden dua ve niyaz eden ve Hazreti Kur'an'ı Kur'an-ı Azimüşşan'ın kırk tabakadan her tabakaya göre bir nevi icaz manevisini göstermesiyle ve umum kainata bakan kelam-ı ezeli olmasıyla ve tefsiri olan Risale-i Nur'un Mucizat-ı Kur'aniye ve Rumuzat-ı Semaniye risaleleriyle ve Risale-i Nur Gül Fabrikası'nın serkatibi gibi kahraman kardeşlerin ve şakirtlerin fevkalade gayretleriyle asr-ı saadetten beri böyle harika bir surette mucizeli olarak yazılmasına hiç kimse kadir olmadığı halde Risale-i Nur'un kahraman bir katibi olan Hüsrev'e yaz emir buyurulmasıyla levh-i mahfuzdaki yazılan Kur'an gibi yazılması ve Kur'an-ı Azimüşşan'ın Hak kelamullah olduğunu ve bütün semavi kitapların en büyüğü ve en efdali ve bir Fatiha içinde binler Fatiha ve bir İhlas içinde binler İhlas hurufatının birden on ve yüz ve bin ve binler sevap ve hasene verdiklerini hiç görülmedik ve işitilmedik pek güzel ve harika bir surette tarif ve ispat eden Ve Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın bin üç yüz seneden beri icazını göstermesiyle ve muarızlarını durdurmasıyla ve nurun gözlere gösterir derecede zahir deliller ile ve nur şakirtlerinin elmas kalemleriyle bu zamanda bu zamana kadar misli görülmedik Risale-i Nur, Risale-i Nur'un dünyaya ferman oku, Risale-i Nur'un dünyaya ferman okuyan ve en mütemerrid ve muanitleri susturan yirmi beşinci söz ve zeyilleri kırk vecihle icaz-ı Kur'an'ı olduğunu ispat eden ve ey Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hak peygamber olduğuna ve umum yüz yirmi dört bin peygamberlerin efdali ve seyyidi olduğuna dair binler mucizelerini Mucizat-ı Ahmediye Aleyhisselatü Vesselam namındaki Risale-i Nur ile güzel bir surette ispat eden ve Kur'an-ı Azimüşşan'ın Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın rahmeten, rahmeten lil alemin olduğunu kainata ilan etmesiyle ve nurun baştan nihayete kadar onun rahmeten lil alemin olduğunu bürhanlarla ispat etmesiyle ve o Resulün ef'al ve ahvali kainatta numune-i iktida olacak en sağlam, en güzel rehber olduğunu hatta körlere de göstermesiyle ve Anadolu ve hususi memleketlerde nurun intişarı zamanında belaların ref'i ve susturulmasıyla musibetlerin gelmesi şehadetiyle ve nur şakirtlerinin gayet ağır müşkilatlar içinde kemali metanetle hizmet ve irtibatlarıyla o zatın aleyhissalatü vesselam sünnet-i seniyesine ittiba etmek ne kadar karlı olduğunu ve bir sünnete bu zamanda ittibada yüz şehidin ecrini kazandığını bildiren ve sadaka, kaza ve belayı nasıl def ediyorsa Risale-i Nur'un da Anadolu'ya gelecek kazayı, belayı yirmi senedir def ettiğini aynel yakin ispat eden Üstad-ı Ekremimiz Efendimiz Hazretleri. Şimdi şu Risale-i Nur'un beraati başta siz sevgili üstadımızı, sonra biz aciz kusurlu talebelerinizi, sonra alem İslam'ını sururuna sevk ederek ikinci büyük bir bayram yaptırdığından siz mübarek üstadımızın bu büyük bayram-ı şerifinizi tebrik ile ve yine üçüncü bayram olan Ramazan-ı Şerifinizi ve Leyle-i Kadrinizi tebrik ederek emsal-i kesiresiyle müşerref olmaklarınızı niyaz ve biz kusurluların kusurumuzun affına rica ederek umumen selam ile mübarek ellerinizden öper ve dualarınızı temenni ederiz Efendimiz Hazretleri. Isparta ve havalisinde bulunan nur talebeleri. Haddimden yüz derece ziyade olan bu mektup muhteviyatını tevazuyla reddetmek, bir küfran-ı nimet ve umum şakirtlerin hüsnü zanlarına karşı bir ihanet olması ve aynen kabul etmek bir gurur, bir enaniyet ve benlik bulunması cihetiyle umum namına Risale-i Nur katibinin yazdığı bu uzun mektubu on üç fıkraları ilave edip hem bir şükrü manevi, hem gururdan hem küfran nimetten kurtulmak için size bir suretini gönderiyorum ki meyvenin on birinci meselesinin ahirinde Risale-i Nur'un Isparta ve civarı talebelerinin bir mektubudur diye ilhak edilsin. Ben bu mektubu bu tadilat, tadilat ile yazdığımız halde İki defa bir güvercin yanımızdaki pencereye geldi, içeriye girecekti. Ceylanın başını gördü, girmedi. Birkaç dakika sonra başkası aynen geldi, yine yazanı gördü, girmedi. Ben dedim herhalde evvelki serçe ve kuduz kuşu gibi müjdeciler, müjdecilerdir. Veyahut bu mektup gibi müteaddit mektupları yazdığımızdan mübarek mektubun tadili ile mübarekiyetini tebrik için gelmişler, kanaatimiz geldi. Said Nursi radıyallahu anh. Asa-yı Musa'dan ikinci kısım. Hüccetullahil Baliga Risalesi. on bir Hüccet-i İmaniyedir. Bu risaleyi Ankara ehli vukufu çok takdir ettikleri gibi bu defa da beraatimize ehemmiyetli bir sebep ve küfr-ü mutlakı kıran en keskin ve yüksek ve kuvvetli bir hüccet-i katıa ve bir ve bürhan-ı bahirdir. Said Nursi radıyallahu anh. Birinci Hüccet-i İmaniye Ayetül Kübra, kainattan Halık'ını soran bir seyyahın müşahedatıdır. Bismillahirrahmanirrahim. Tusebbihu lehu semavatu seb'u vel ardu Tusebbihu lehu semavatu seb'u vel ardu ve men fihinne ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi velakin la tefkahune tesbihahum en ennehu kâne halimen gafura. Bu ayet-i muazzama gibi pek çok ayat-ı Kur'aniye bu kainat Halık'ını bildirmek cihetinde her vakit ve herkesin en çok hayretle bakıp zevk ile mütalaa ettiği en parlak bir sayfa-i tevhid olan semavatı en başta zikretmelerinden en başta ona başlamak muvafıktır. Evet, bu dünya memleketine ve misafirhanesine gelen her bir misafir gözünü açıp baktıkça görür ki, gayet keremkârane bir ziyafetgah ve gayet sanatkârane bir teşhirgah ve gayet haşmetkârane bir ordugah ve talimgah ve gayet hayretkârane ve şevkengizane bir seyrangah ve temaşagah ve gayet manidarane ve hikmetperverane bir mütalagah olan bu güzel misafirhanenin sahibini ve bu kitab-ı kebirin müellifini ve bu muhteşem memleketin sultanını tanımak ve bilmek için şiddetle merak ederken en başta göklerin nur yaldızıyla yazılan güzel yüzü görünür. Bana bak, aradığını sana bildireceğim der. O da bakar görür ki bir kısmı arzımızdan bin defa büyük ve o büyüklerden bir kısmı top güllesinden yetmiş derece süratli yüz binler ecram-ı semaviyeyi direksiz düşürmeden durduran ve birbirine çarpmadan fevkalade çabuk ve beraber gezdiren, yağsız söndürmeden mütemadiyen o hadsiz lambaları yandıran ve hiçbir gürültü ve ihtilal çıkartmadan o nihayetsiz büyük kütleleri idare eden ve güneş ve kamerin vazifeleri gibi hiç isyan ettirmeden o pek büyük mahlukları vazifelerle çalıştıran ve iki kutbun dairesindeki hesap rakamlarına sıkışmayan bir nihayetsiz uzaklık içinde, aynı zamanda aynı kuvvet ve aynı tarz ve aynı sike-i fıtrat ve aynı surette beraber noksansız tasarruf eden ve o pek büyük mütecaviz kuvvetleri taşıyanları tecavüz ettirmeden kanununa itaat ettiren ve o nihayetsiz kalabalığın enkazlar, enkazları gibi göğün yüzünü kirletecek süprüntülere meydan vermeden pek parlak ve pek güzel temizlettiren ve bir, munta ve bir muntazam ordu manevrası gibi manevra ile gezdiren ve arzı döndürmesiyle o haşmetli manevranın başka bir surette hakiki ve hayali tarzlarını her gece ve her sene sinema levhaları gibi seyirci mahlukatına gösteren bir tezahür rububiyet ve o rububiyet faaliyeti içinde görünen teshir, tedbir, tedvir, tanzim, tanzif, tavziften mürekkep bir hakikat, bu azameti ve ihatatıyla o semavat Halık'ının vücubu vücuduna ve vahdetine ve mevcudiyeti semavatın mevcudiyetinden daha zahir bulunduğuna bilmüşahede şehadet eder manasıyla. Birinci makamın birinci basamağında La ilahe illallahul vacibul vücudillezi delle ala vücubi vücudihi fi vahdetihi semavatu bi cemii ma fiha bi şehadeti azameti ihateti hakikati teshiri ve tedbiri ve tedviri ve tenzimi ve tenzifil ve tevzifil vasiatil mükemmeleti bil müşahede denilmiştir. Sonra dünyaya gelen o yolcu adama ve misafire cev-i sema denilen ve mahşeri acayip olan feza gürültüyle konuşarak bağırıyor. Bana bak, merakla aradığını ve seni buraya göndereni benimle bilebilir ve bulabilirsin der. O misafir onun ekşi fakat merhametli yüzüne bakar, müthiş fakat müjdeli gürültüsünü dinler, görür ki, zemin ile asuman ortasında muallakta durduran bulut, durdurulan bulut, gayet hakimane ve rahimane bir tarzda zemin bahçesini sular ve zemin ahalisine ab-ı hayat getirir ve harareti yani yaşamak ateşinin şiddetini tadil eder ve ihtiyaca göre her yerin imdadına yetişir ve bu vazifeler gibi çok vazifeleri görmekle beraber muntazam bir ordunun acele emirlere göre görünmesi ve gizlenmesi gibi birden cevi dolduran o koca bulut dahi gizlenir, bütün eczaları istirahata, istirahata çekilir. Hiçbir eseri görülmez, sonra yağmur başına arş emrini aldığı anda bir saat belki birkaç dakika zarfında toplanıp cevi doldurur. Bir kumandanın emrini bekler gibi durur, sonra o yolcu cevdeki rüzgara bakar görür ki, hava o kadar çok vazifelerle gayet hakimane ve kerimane istihdam olunur ki, veya o camit havanın şuursuz zerrelerinden her bir zerresi bu kainat sultanından Gelen emirleri dinler, bilir ve hiçbirini geri bırakmayarak o kumandanın kuvvetiyle yapar ve intizamla yerine getirir bir vaziyetle zeminin bütün nüfuslarına nefes vermek ve zihayata lüzumu bulunan hararet ve ziya ve elektrik gibi maddeleri ve sesleri nakletmek ve nebatatın telkihine vasıta olmak gibi çok külli vazifelerde ve hizmetlerde bir dest-i gaybi tarafından gayet şuurkarane ve alimane ve hayatperverane istihdam olunuyor. Sonra yağmura bakıyor, görür, görür ki o latif ve berrak ve tatlı ve hiçten ve gaybi bir hazine-i rahmetten gönderilen katrelerde o kadar rahmani hediyeler ve vazifeler var ki, güya rahmet tecessüm ederek katreler, katreler suretinde hazine-i Rabbaniye'den akıyor manasında olduğundan yağmura rahmet namı verilmiştir. Sonra şimşeğe bakar ve ra'dı gök gürültüsü dinler, görür ki pek acip ve garip hizmetlerde çalıştırılıyorlar. Sonra gözünü çeker, aklına bakar, kendi kendine der ki, atılmış pamuk gibi bu camit şuursuz bulut elbette bizleri bilmez ve bize acıyıp imdadımıza kendi kendine koşmaz ve emirsiz meydana çıkmaz ve gizlenmez. Belki gayet kadir ve rahim bir kumandanın emriyle hareket eder ki, bir iz bırakmadan gizlenir ve defaten meydana çıkar, iş başına geçer ve gayet faal ve müteal ve gayet cilveli ve haşmetli bir sultanın fermanıyla ve kuvvetiyle vakit be vakit cev alemini doldurup boşaltır ve mütemadiyen hikmetle yazar ve paydos ile bozar tahtasına ve mahv ve ispat levhasına ve haşir ve kıyamet suretine çevirir. Ve gayet lütufkar ve ihsanperver ve gayet ve gayet keremkar ve rububiyetperver bir hakim-i müdebbirin tedbiriyle rüzgara biner ve dağlar gibi yağmur hazinelerini bindirir, muhtaç olan yerlere yetişir, güya onlara acıyıp ağlayarak gözyaşlarıyla onları çiçeklerle güldürür. Güneşin şiddeti ateşini serinlendirir ve sünger gibi bahçelerine su serper ve zemin yüzünü yıkar, temizler. Hem o meraklı yolcu kendi aklına der, bu camit hayatsız, şuursuz, mütemadiyen çalkalanan, kararsız, fırtınalı, dağdağlı, sebatsız, hedefsiz şu havanın perdesiyle ve zahiri suretiyle vücuda gelen yüz binler hakimane ve rahimane ve sanatkârane işler ve ihsanlar ve imdatlar bilbedaha ispat eder ki, bu çalışkan rüzgarın ve bu cevval hizmetkarın kendi başına hiçbir hareketi yok, belki gayet kadir ve alim ve gayet hakim ve kerim bir amirin emriyle hareket eder. Güya her bir zerresi her bir işi bilir, her bir işi bilir ve, em- ve o amirin her bir emrini anlar ve dinler, bir nefer gibi hava içinde cereyan eden bir, her bir emri Rabbani'yi dinler. İtaat eder ki bütün hayvanatın teneffüsüne ve yaşamasına ve nebatatın telkihine ve büyümesine ve hayatına lüzumlu maddelerin yetiştirilmesine ve bulutların sevk ve idaresine ve ateşsiz sefinelerin seyr-ü seyahatına ve bilhassa seslerin ve bilhassa telsiz telefon ve telgraf ve radyo ile konuşmaların isaline ve bu hizmetler gibi umumi ve külli hizmetlerden başka azot ve müvellidül humuza oksijen gibi iki basit maddeden ibaret olan havanın zerreleri birbirinin misliyken zemin yüzünde yüz binler tarzda bulunan Rabbani sanatlarda kemali intizam ile bir dest-i hikmet tarafından çalıştırıldı, çalıştırılıyor görüyorum. Demek ve tesrifir riyahi ve sahabil musakhkhari beynes semai vel ard ayetinin tasrihiyle, rüzgarın tasrifiyle hadsiz Rabbani hizmetlerde iştimal ve bulutların teshiriyle hadsiz Rahmani işlerde istihdam ve havayı o surette icat eden ancak vacib vücut ve kadir-i külli şey ve alim-i külli şey bir Rabbi Zülcelal ve İkram'dır der, hükmeder. Sonra yağmura bakar görür ki yağmurun taneleri sayısınca menfaatler ve katreleri adedince rahmani cilveler ve reşaları miktarınca hikmetler içinde bulunuyor. Hem o şirin ve latif ve mübarek katreler o kadar muntazam ve güzel halk ediliyor ki, hususan yaz mevsiminde gelen dolu o kadar mizan ve intizam ile gönderiliyor ve iniyor ki fırtınalar ile çalkanan ve büyük şeyleri çarpıştıran şiddetli rüzgarlar onların muvazene ve intizamlarını bozmuyor, katreleri birbirine çarpıp birleştirip zararlı kütleler yapmıyor. Ve bunlar gibi çok hakimane işlerde ve bilhassa zihayatta çalıştırılan basit ve camid ve şuursuz müvellidül ma ve müvellidül humuza, hidrojen, oksijen gibi iki basit maddeden terekküp eden bu su, yüz binlerle hikmetli ve şuurlu ve muhtelif hizmetlerde ve sanatlarda istihdam ediliyor. Demek bu tecessüm etmiş aynı rahmet olan yağmur ancak bir Rahman-ı Rahim'in hazine-i gaybiye-i rahmetinde yapılıyor ve nüzulüyle وَهُوَ الَّذ۪ي يُنَزِّلُ الْغَيْثَ مِنْ بَعْدِ مَا قَنَتُوا وَيَنْشُرُ رَحْمَتَهُ ayetini maddeden tefsir ediyor. Sonra Ra'dı dinler ve berke şimşeğe bakar görür ki bu iki hadise-i acibe-i ceviye tam tamına ve yusebbihur ra'du bihamdihi ve yekadu senâ'e berqihi yezhebu bil ebsar ayetlerini maddeten tefsir etmekle beraber yağmurun gelmesini haber verip muhtaçlara müjde ediyorlar. Evet, hiçten birden harika bir gürültüyle cevi konuşturmak ve fevkalade bir nur ve nar ile zulmetli cevi ışıkla doldurmak ve dağları pamuk misal ve dolu ve kar ve su tulumbası hükmünde olan bulutları ateşlendirmek gibi hikmetli ve garabetli vaziyetlerle baş aşağı gafil insanın başına tokmak gibi vuruyor. Başını kaldır, kendini tanıttırmak isteyen faal ve kudretli bir zatın harika işlerine bak. Sen başıboş olmadığın gibi bu hadiseler de başıboş olamazlar. Her birisi çok hikmetli vazifeler peşinde koşturuluyorlar, bir müdebbir hakim tarafından istihdam olunuyorlar diye ihtar ediyorlar. İşte bu meraklı yolcu bu cevde bulutu teshirden, rüzgarı tasriften, yağmuru tenzilden ve hadisat-ı ceviyeyi tedbirden terekküp eden Bir hakikatin yüksek ve aşikar şehadetini işitir, Âmentu billah der, birinci makamın ikinci mertebesinde La ilahe illallahul vacibul vücudillezî delle ala vücubi vücudihi vücudihil cevvu bi cemii ma fihi bi şehadeti azameti ihateti hakikati teshiri ve tesrifi ve tenzili ve tedbiril vasiati vasiatil mükemmeleti bil müşahede fıkrası bu yolcunun cevve dair mezkur müşahedatını ifade eder. İhtar, birinci makamda geçen otuz üç mertebe-i tevhidi bir parça izah etmek isterdim. Fakat şimdiki vaziyetim ve halimin müsaadesizliği cihetiyle yalnız gayet muhtasar bürhanlarına ve mealinin tercümesine iktifaya mecbur oldum. Risale-i Nur'un otuz belki yüz risalelerinde bu otuz üç mertebe delilleriyle ayrı ayrı tarzlarda her bir risalede bir kısım mertebeler beyan edildiğinden tafsili onlara havale edilmiş. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.